Evet, herkese Vibirat'tan merhaba. Bugün Slenderman Multiplayer oynuyoruz. Yanımda Mücahit var. Mücahit ne haber?
İyi senden kardeşim.
Allah iyi etsin. Kanka şimdi ha bir de uyarı yapalım.
Amin. Evet, bu bölümü eğer çocuksanız bence izlemeyin. Bolca küfürlü olacak çünkü emin olun o anlarda küfür etmemek pek elden gelen bir şey olmuyor.
Hani yani çok terbiyeli çocuklar aslında da yani refleks olarak olabiliyor. Neyse hemen kağıda, evet.
İstemeden olabiliyor bazen.
Biz bir kere oynadık şu multiplayer'ı. Bir tane kağıt bulduk ama diğerlerini bulamadık galiba. Öyle miydi o?
Sonra güzelce bize kaydılar.
Neyse. O kağıt yeri neresiydi lan? Orayı bulalım abi.
Şöyle tam şöyle arkamda mısın sen bu arada?
Mağara mıydı? Dağda.
Bir dakika.
Arkandayım.
Ben yine yavaş dönmeyeyim. Yavaş dönüşler pek hayırlı olmuyor.
Evet.
Mağara nerede ama?
Mağara değildi ya. Dağ. Aha uçak. Aa burada olabilir. Bir yeri.
Lan nerede lan?
Uçağı görüyor musun?
Neredesin? Uçak nerede?
Önünde.
Ha, aa doğru lan.
Bence burada vardır abi.
Kesin.
Kesin yani. Ama nerede yani? Bunu ilk defa görüyorum ben uçağı. Hadi. Bu ne la?
Karanlık lan.
İçine girelim.
Aydınlanmıyor oğlum.
Dön, dön abi etrafından. Ha altta o kağıt mı? O ne be?
Nasıl alıyoruz lan?
E ya da tıkla abi üstüne.
Bilmiyorum. Bir şey alınmıyor yani.
Kağıt değil bence be.
E, F, Q her neyse.
Neyse abi.
Şuradan geçelim bir.
Aha arkada. Oh! Kağıdı buldum. Kağıdı buldum.
Yeah man.
Abi arkada kaç.
Arkada mı?
Evet.
Topuk.
O mağarayı bulalım abi. Mağara derim dağ dağı. Bu bir tamam.
Daha
Bakıyorum arkaya. Arkada yok abi. Devam.
soldan sola doğru gidiyorum ben.
Tamam arkandayım ben. Daha şu kafanı yukarı kaldırsana abi. Sağ sağ yukarıya.
Annenin
Aa, aa, anneni sikeyim.
annenin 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 annenin.
Ben yardırdım. Buluşalım abi.
Annenin.
Abi ben geliyorum. Bana doğru koşma. Aa, anneni sikeyim. Kaç kaç geliyor. Şu mağaraya gir.
Kaçamıyorum oğlum, kaçamıyorum.
Mağaraya gir. Mağaraya gir. Mağaraya gir.
Sikecekler bizi Çağrı.
Ben de kaçamıyorum. Mağaraya doğru gir. Beni takip et.
Mağara nerede? Aa, mağarayı gördüm galiba.
Beni gördün mü beni?
Ha, mağarayı gördüm gördüm tamam.
Beni gördün mü? Sen beni gördün mü?
Seni gördüm, sen arkamdasın.
Bekle ben koşamıyorum. Ananı sikeyim. Heh, yardır yardır. Buradaydı abi.
Yola yola yol.
Karnıma kraplar. Sağında abi. Sağında al kağıdı.
La. Hah, 2.
Tamam.
Oh.
Şimdi o oradan gelip bu tarafa. Bu sefer buraya gidelim lan.
Tamam abi, düz.
Gel gel. Ama bunda her seferinde galiba farklı yerden başlıyoruz.
Abi içeride içeride kaç. Dağın içine girdi. Kürt bug oldu. Yardır. Her sefer de aynı yerden başlıyoruz galiba ya.
Oğlum az önce bak ama direkt karşımıza çıkmıştı kağıt. Bu sefer yanımıza sağımıza çıktı.
Biz farklı yoldan gitmiştik ama daha uzun sürmüştü hatırlarsan.
He, o da var doğru. Mantıklı. Sen neredesin bu arada?
Bekle arkandayım.
Arkamda mısın?
İki kağıt. Rekora geliyor. <laughs> Bir bulmuştuk. Abi yine aynı yere gidiyoruz ama bak farkındaysan.
Aa, bir bu. Niye, nasıl aynı yere?
Hani yine sınıra gireceğiz, orada elimize verecek o. Ağzını.
Ne tarafa gidelim o zaman?
Şöyle sola doğru git abi. Ha.
Şöyle.
Evet abi git, arkandayım abi. Fazla koşma. Yürü abi.
Bir dakika. Bu ne lan ha? Şu kapan gibi bir şey zannettim lan onu. Otlar çok şekil bir şey yaratmış.
Unity'den müthiş yapmış adamlar ama ya. Benim arkadaşımla yaptığım bir oyun vardı. Hani mermi olayını yapamamıştık da. Küp atıyordu küp. Silindir atıyordu.
<laughs> O da iyi.
Ona da şükür abi.
Paintball yapsaydınız.
Ha?
Paintball yapsaydınız abi.
O kadar <laughs> yapay zeka yok bizde kanka. Unity'den anca bu kadar abi. Free versiyon bir de. Onun paralısı 1,5 ya 1500 dolar yani.
Unity'nin mi?
Ha, orijinali. Hani full versiyonu çok pahalı.
Şu an yemez.
Onu özel şirketler falan yani yapıyor. Neyse oyuna dönelim tekrar.
Yemez şu anda.
Nefessiz kaldım. Bir arkaya baksana. Ben bakamıyorum, yemiyor, öndesin.
Yok şu an bir şey yok.
Devam. Çok güzel abi. Dur dur koşma.
Tamam yürüyorum.
Ha tamam. Ellerim terledi lan ilk defa. Bir CS'de terlerdi, bir de burada oldu yani. Sana kodda terliyor muydu ellerin?
Yok ben cool bir adam. <laughs> Hiç, hiç terlemiyordu ya. Rahat.
Abi Antalya bir de çok sıcak ya. Klimayı açmadım.
Burası da sıcak da bizim ev soğuk ya. Şu an o kadar
Burada ananız dur dur dur. Shift şey oldu. Shift <laughs> ha düzelttim.
<laughs> içine göçtü.
Hayır. Yapışık tuşlar.
Ya biz böyle gidiyoruz da bu arada.
Yapışık tuşlar. Kaç dakika oldu bu arada?
Ne bileyim lan hiç bakmadım. Dur.
Devam et bro. Yürü abi.
Şu an
ESC de durdurmuyor ki escape. Abi şu an etrafa bakıyorum.
oğlum sıkıntı.
Uy piç gitme piç.
Niye lan?
Şimdi bir etrafı gözlüyorum. Burada yok, devam.
Şöyle gidelim. Ya bir yol boyunca gidiyoruz da.
Şu an geldiğimiz yere döndük bence.
Belki var.
Çünkü
Evet, Fare neredesin?
Neredesin? Abi dur geliyorum abi. Hayvan it ol it orada. Devam devam devam. Arkada hala abi. Sıkışıyoruz. Aa dur dur gel böyle. Aa bina buldum.
Abi gidemiyorum.
Bina buldum. Bina buldum.
Ne tarafa döndün? Sola mı sağa mı?
Beni gör. Kağıdı aldım.
Seni Aa, aldım bir tane kağıt.
Seni aa buldum buldum, gel gel gel. Gel gel.
Neredesin?
Dur bekle yerinde. Bekle yerinde. Ah önüne bak. Gel şuradan abi. İyi ki gitmişiz. Kağıt parlıyordu abi bak. Şuraya bak.
Ha, gördüm.
Yine şey abi ya, Yunanistan Anti'ye geldik.
Abi burada herhalde şey ya, ağaçta falan yok ha.
Evet abi yapıt var muhtemelen.
Aynen, hep yapıtlarda falan olduğunu düşün. Bak bir işte uçakta bulduk.
Dağda vardı.
Dağda bulduk falan. O zaman biz direkt yapıt arayalım yani. Böyle ağaçlara falan bakmayalım. Ama ya, piş abi, aynen abi, aynen Atari'lerdeki gibi.
Ağaçlar var. Bence senin elin taktik abi. 80 taktiğinde vardır.
Kesin 11.si ağaçtadır.
Dur öldüm dur piç dur. Oç.
Tamam lan, bekliyorum.
Etrafa bak. Oo, abi orada çok sıkıştık.
Yok bir şey.
Tırnağımı da şeye vurdum masaya.
Abi direkt yani bastım shift'e demek.
Aaaa! Kim? Elim mouse'da değildi.
Arkanda mı?
Elim mouse'da değildi. Orospu çocuğu. Abi o mikrofonun düzeyi kısıldı kesin ya. Çok bağırdım.
Niye?
Düzeyi hani azaldı.
Abi yok yok, sesin güzel geliyor şu anda.
İyi. Çok fazla bağırdım abi. Aa, devam et, arkandayım. I'm solo mid. Şurada bence bir şey var abi. Sağa doğru.
Sağ mı?
Ha, bence ah kargadan korkuyordum. Hep böyle boşluk yerlerde bir şey çıkıyor. Öncekinde de antik yerde aynıydı abi.
O zaman boşlukları mı izleyelim?
Boşlukları izledim şu an. Çimlerin olmadığı yer.
Yoruldum. Ah, mouse'u bıraktım, bana da gelmesin.
Ah ellerimi. Terledim, o tersi arttı bir anda. Ah. Ah.
Ya. <laughs> Yusuf Yusuf şu anda.
Joseph Joseph kanka yani.
Ananı mı?
Aa! Yardır yardır kaybettim kaybettim ben kaybettim.
Lan sikeyim seni orospu çocuğu.
Nefesim gitti.
Hiç.
Sen yardır beni bırak. Beni bırak sen yardır.
Abi şu an arkama bakamıyorum. Göt yemiyor.
Dur abi. Tam bana gelmiyor.
Götümü ağaca verdim, döndüm. Aha yokmuş lan.
Dur beni gelmiyor şu an. Heh.
Heh, gördüm.
Piç gel.
Sola gidelim şöyle.
Neredesin?
Arka sağ gördün beni.
Gördüm. Abi oradan çıktı orospu. Kesin orada bak. Kesin orada bir şey var. Önünü kapattığına göre. Güvenlik kesin. Çelik kuvvet. Dilim damağım kurudu oç.
Ne? Abi götüme kadar girdin galiba. Işığını hissediyorum.
I feel you light.
İnşallah başka bir şey de hissetmem de.
Bir şeyin başında diyorsun yani.
Aynen.
Oraya kadar yolum var panka.
Aa bina var. Şey tank gibi bir şey var.
Ha.
Panzer.
Panzer. Kesin Alman panzeri. Değil mi?
Yok tank işte.
Kağıt. Ha burada burada. Al. 4.
Aldım.
Çok güzel. Bitirecek miyiz acaba bugün?
<laughs> Nah bitiririz demek istiyorum. Ananın orada.
Orada! Koşma koşma tamam. Göte gelme. Sadece gördük abi.
Bir de ağacın yanından çıkıyoruz bu ya.
Orospu çocuğu.
Arkamızda yok.
Tamam abi devam. Güzel panzeri bulduk. Kaç kaldı? 7, 8, 11, 7 tane kaldı.
7 tane ha.
Ayrılsak mı acaba? Yer mi? Ananı sikeyim!
Ne tarafa koşuyoruz?
Ya yardır yardır. Aa, bacaklarım yere vurdu. Tamam tamam tamam, relax relax. Bu kadar basit oyun neden korkutuyor beni? Aslında korkunç değil ya.
Sesler harika ya. Sesler.
Sesler korkutuyor beni.
Böyle bir korku ortamında.
Tipini sikeyim.
Abi zaten bir filmi ve oyunu korkunç yapan şey sesleridir ya.
Doğrudur. Devam et abi. Dağa geldik şu an galiba. Çünkü aynı dağı gördüm.
Önce o zaman bir daha doğru yaklaşalım da. Kendi götümüze dağa verelim. Gidelim.
Ha. Yolo. Solo işte. Aa! Dur dur öldüm ben. Nefessiz kaldım arkandayım.
Neredesin?
Ananı yürüyemiyorum.
Ananın
Yürü yürü yürü.
sikerim lan, ben bunu sikeceğim lan.
<laughs> Sövsene sikeyim. Sövsene bir kanka.
Ne söyleyeceğim lan? Amına kodumu ya.
Bir adam akıllı söv.
Göte bak ya.
Orada lan kaç, orada kaç, kaç, kaç. Şöyle.
Ne taraf? Ananı sikeyim öldüm. Amına koyayım.
Öldün mü?
Amına koyayım. Götüme girdi resmen ya.
Öldün mü?
Burnunu siktiğimin piçi.
Öldün mü? <laughs> Öldün mü?
Amına koyayım onun ya. Öldüm tabii. Sikti beni.
Aa, ben ne halt yiyeceğim?
Aa, salamı gibiydi. Aa.
Ben ne halt yiyeceğim orospu.
Arkana bak da seni de siksin.
Gitsin bence bu çile. Gitsin artık bu çile.
Aynen.
Söylesene. Neydi lan o?
Ne bileyim lan.
Ah, ellerim ayaklarım boşaldı amına koyayım.
Aa, dağa geldin lan.
Yarrak üretti boşaldı ayaklarım. O kadar sövdüğümü hatırlamıyorum be.
Abi ya üf, geçen sefer ben öldüm ya.
Şimdi nereye abi?
Hay amına koyayım.
Öncekinde ben ölmüştüm. Buradan gitmek istiyorum.
Abi,
Panzer'i 4 yaptık abi ya.
abi rekordu rekor ya. Bitiren var mı lan acaba bunda?
Ben hiç görmedim abi.
Bitirene ödül var.
Türk şeylerinden. Varsa yani yazarsınız arkadaşlar.
Aynen.
Buradan geldik.
İyi olur.
Buradan geçtik. Burayı bırak.
Spoiler vermeyin de en azından bitiren var mı onu yazın.
Dur nefessiz kaldım. Abi bir tane spoiler ne?
Başka bir yere git.
Aha siktir.
Aynı dejavu.
Ay amına koyayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Siktir.
Ve Vibirat'ı eğer beğendiyseniz lütfen abone olun.
Teşekkürler arkadaşlar.
Lütfen. Lütfen abone olun arkadaşlar.
Beğen ve like.
Ve likelayın. Bizim video çekme şevkimizi arttırıyor. Ve bir sonraki multiplayer veya single player videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.